Atatürk bir gün Çankaya'da etrafında bulunan kimselere demiş ki ben adımı değiştiriyorum, Kamal yapıyorum. Bütün Kemaller eşektir demiş. Atatürk sandı ki böyle söyleyince Türkiye'deki bütün Kemaller isimlerini Kamal olarak değiştireceklerdir. Hiç kimse Kamal ismini almadı. Hatta burada var, onu isterseniz gösterelim. Kemalizmi Kamalizm diye yazdılar, ortaya koydular. Ne zaman çıkmış bu kitap? bin dokuz yüz otuz altıda çıkmış. Atatürk'ün nüfus cüzdanında ismi Kamal'dır. Atatürk Mustafa ve Kemal isimlerini katiyen benimsemedi, sevmedi. Mustafa'yı M olarak kullandı. Kemal'i de Kamal yaptı. Atatürk ismini sevdi. Gerçekten Atatürk ismi de güzel bir isim. Ama dediğim gibi kendisinden başka hiç kimse Türkiye'de bin dokuz yüz otuz dört otuz beş yılından bugüne kadar Kamal ismini almadı. Ne demek Kamal? Kemal varken Kamal'a gerek var mı?
Peki bundan da vazgeçmedi mi? Yani ölünceye kadar Kamal mı kaldı?
Hayır. Ölünceye kadar Kamal kaldı. Atatürk'ün nüfus cüzdanında ismi Kamal'dır. Ve Atatürk gerçekten bütün Kemalleri eşeklikle suçlamıştır. Düşünebiliyor musunuz? Yahya Kemal eşek, Behçet Kemal eşek, Namık Kemal eşek. Kim eşek değil? Atatürk Kamal ismi de eşek. O olmaz. Şimdi
Kemal'in ne sakıncası var bu kadar?
Arapça olduğu için hanımefendi, Arapça ismi taşımak istemiyor Atatürk. Sevmiyor, sevmesin sevmediği kadar. Ama Atatürk sevmiyor diye ben de Kemal isminin karşısına mı dikilip durmalıyım? Hayır. İstediği kadar adını Kamal diye nüfusa kesin.
Yakınları da Kamal diye mi sesleniyordu?
Tabii tabii Kamalizm dediler. Katiyen Atatürk'ün yanında e, Kemal ismini kullanmadılar. Kemal ismini değiştirme hakkı yoktur. Kendisine kendisine Kemal, Kamal diyebilir.
Niye? Mahkemeye gidip de ismini değiştiren insanlar var.
Ama bizim olabilir, diyebilir ama biz onu Kemal olarak biliyoruz. Biz Kemal deriz. Ama Atatürk'ün ismi nedir diye bana sordukları zaman ben Kamal Atatürk derim. Atatürk öyle değiştirmiş. Fakat Kemal mi Kamal mı diye bana sorarsanız katiyen Kamal değil, Kemal derim.
Burada şimdi Kamal mı yazıyor? Burada Kemal yazmıyor mu hocam?
Ne yazıyor?
Burada adı, burada Kemal yazmıyor.
Adı orada
Kamal mı yazıyor orada şimdi?
orada hayır orada Kemal diye çıkıyor ama aynı zamanda aynı zamanda Atatürk'ün e, Kamal diye çıkan ismi de var.
E nasıl?
Değiştirdi sonradan. Kendisini Atatürk'e dediler ki e, İslamiyet'ten önce bir takım Türkler e, kale karşılığında Kamal kelimesini kullanıyorlardı. Atatürk ondan sonra değiştirdi. Size şunu söyleyeyim. E, sözlerimin arasında ifade ettim. E, doksan üç kitap okudum. Yüze tamamlamak istiyorum. Atatürk'ün zamanında ve Atatürk'ün çevresinde bulunan kimseleri kastederek söylüyorum. Ve bu benim samimi inancım. Atatürk demiş olsaydı ki bulunmuş olduğu mecliste, arkadaşlar iki kere iki yüz yetmiş dokuz eder. Bir tek kişi ama bir tek kişi paşam acaba iki kere iki dört etmez mi diye bir soru soramaz Atatürk'e. Katiyen, katiyen. Etrafında bulunan evet paşam iki kere iki gerçekten yüz yetmiş dokuz eder diye onu tasvip etmişlerdir, tasvip ederlerdi. O bakımdan kimse Kamal ismine itiraz etmedi. Ama Kamal ismi de sadece Atatürk'ün nüfus cüzdanında kaldı. Olabilir, sevmiyor kendisi. İsmini öyle düşünmüş, öyle koymuş. Düşünsün, koysun. Ama biz hep Kemal ismini severiz, Kemal ismini kullanırız.
Yabancı kelimelere Türkçe karşılıklar noktasında da zayıf olduğumuzu düşünüyorum. Yine kitaptan bir bölüm, yabancı kelimelere karşılık bulma komisyonunun teklif ettikleri, bakar mısınız? Dumping, düşürüm. Kim düşürüm diyor? Kim düşürüm der?
Evet.
Büyük dumping yazarlar, büyük düşürüm diye kimse yazmaz. Duayene ne demişler?
Valla merak ettim.
Aksakal.
Ha, aksakal.
Aksakal mı?
Evet, kitapta öyle yazıyor. İşte bir duayen yazarımız bizlerle, işte bir aksakal yazarımız bizlerle birlikte deyince komik kaçıyor.
Türkistan'da yaşlı başlı kimselere. Evet. Ama bu Türkistan'da kullanılan bir kelime. Yaşlı kimselere hep aksakal diyorlar.
Bizde aksakallılar da var.
Evet. O ayrı, evet.
Eski o ayrı ama bizde de kullanın. Empati, duygudaşlık. Haydi bir duygudaşlık kuralım. Lütfen benimle duygudaşlık kurar mısın? Benim durumumu düşünün. Zor, çok zor. Enflasyon, para şişkinliği.
Çok kötü.
Çok para şişkinliği.
Dalga geçiliyor değil mi efendim? Burada samimiyet var mı?
Hayır, hayır.
İyi niyet var mı burada?
Hayır, Türk Dil, Türk Dil Kurumu'na mensup olan kimseler bunu teklif ediyor.
Türk Dil Kurumu'nun bunlar.
Yani işte dalga geçiliyor yani.
Hayır.
Yani onların samimi olduklarını, Türkçenin inkişafına hizmet ettiklerini, millete hizmet etmek istediklerini düşünme imkanı var mı? <laughs>
Flash, çakıntı.
Eminim, e, yani şundan ben eminim şahsen.
<laughs> Çakıntı.
Yani herhalde gülerek yapıyorlardı bu şey. İş gün, hoş gün, beş gün, baş gün diye hani haftanın günlerine de isim vermişlerdi.
Evet.
<laughs>
Komisyonlar var, o komisyonlar tespit etmiş bu kelimeleri.
Herhalde kahkahalar arasında
Bilmiyorum, herhalde düşün. First Lady, baş hanımefendi. Fikstür karşılaşma, bu güzel. Karşılaşma takvimi, bu güzel. E, fast food, ayaküstü. Ama fast food ayaküstü değildir ki.
tıkıntı.
Fast food hani hızlı mı?
Hızlı tık, hızlı tıkınma.
Hızlı tıkınmak, hızlı öyle bulunabilirdi. Faule hata demişler. Bu da olabilir. Böyle böyle örnekler söz konusu. Az önce e, sizin bu helal ve haram kavramları üzerine e, sözlerinizle birlikte şu benim aklıma geldi. Kitapta güzel bir bölüm var. O da şununla ilgili. Biz e, bazı maneviyat içeren, manalar içeren kelimeleri o kadar boş e, yerlerde kullanmışız ve bazı dükkanlara bunun ismini vermişiz ki anlam tamamen boşalıyor. Şimdi onun yerini bulacağım ama bir yerde şuydu: Miraç asansörleri.
Evet, çok kötü.
Evet.
Çok kötü. Saygısız bir ifade.
Evet, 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 evet.
Saygı.
Ki bu tek de değil, bu çok yapılıyor.
Tabii.
Evet.
Çok yapılıyor ve e, artık çok da umursanmıyor.
Evet.
İdraksiz adamların, terbiyesiz adamların e, ortaya koymuş oldukları bir çirkinlik bu, evet.
Cihat köfte,
Of.
Evet, çok kötü.
Ciddiyetten yoksun.
tavaf otomotiv,
Çok kötü.
Hira nakliyat. Gerçi Hira çok isim olarak da kullanılıyor. Hicret pastanesi, Cihat teneke.
Hicret.
Ama benim için e, olabilecek en uç nokta Miraç asansör.
Bunları neden böyle kullanıyorlar biliyor musunuz? Benim kanaatime göre e, İslami konularda hassasiyeti bulunan bir takım kimseleri kendilerine çekebilmek için. Adam mesela bahsettiğiniz, üzerinde durduğunuz o miraç kelimesinden, cihat kelimesinden, dini duyguları dolayısıyla heyecan duyuyorsa, o şirkette, o dükkanda, o otomobil üzerinde o kelimeleri duyduğu zaman oraya karşı bir yakınlık duyacaktır. Duyar ama çok dikkatli olmak, çok hassas olmak, bu kelimeleri böyle yanlış yerlerde kullanmamak lazım. Şimdi tek
Fakat ne olacak? Asansöre bineceksiniz de orada Miraç kelimesini yedinci kata basınca yedi, göğün yedi kat üstüne çıkacağım.
değil, değil.
Ya nedir bu şimdi? Allah'ın huzuruna çıkacağım mı diye
Siz de çok
Yanlış, yanlış, yanlış.
düşünecek adam.
vulgar, tabii siz de çok vulgarize etmeyin.
Ne saçma sapan bir şey.
<laughs> Yani tamam, <laughs> anlaşıldı mesela. <laughs> Yani bir, bir hafiflik söz konusu, evet, bir ham ham hamlık söz konusu.
<laughs> Ama öyle değil mi? Kesinlikle.
elli yıl sonra, en çok elli yıl sonra bizim bütün caddelerimizin, bütün meydanlarımızın, bütün yerleşme merkezlerimizin isimleri İngilizce ve Fransızca olacaktır. Bu bizim Batı dünyası karşısında okuyan, yazan ama tam bir aşağılık duygusu içinde bulunan insanlarımızın gafletinin getirdiği bir büyük vebaldir. Ben bu konuyu Bülent Arınç Beyefendi ile münakaşa ettim. Kendisi bana önce bir şikayetini söyledi. Bir e, dil toplantısında beraberdik. Dedi ki Ankara'da bir cadde var. Ben o caddeden geçtiğim zaman kendi kendime düşünüyorum. Acaba yabancı bir ülkenin caddesinden mi geçiyorum yoksa Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin başkentinin bir caddesindeyim diye düşünüyorum dedi. Hı. Dedim ki beyefendi, bu son derece üzerinde durulması gereken bir husustur ve Türkiye için büyük felaketlerin başlangıç noktasıdır. Eğer dedim siz bu meseleyi halletmezseniz elli yıl sonra Türkiye adeta bir sömürge devlet olacaktır. Benim bir arkadaşım var dedim. O bir araştırma yapmış. Şimdi rahmet-i Rahman'a kavuştu. Ee, Türkiye'de çıkan yüz dergiden yetmişinin ismi İngilizce ve Fransızca. Türkiye bir sömürge devleti hanımefendi.
Hipodromlarda koşan atlarımızın isimleri bile artık İngilizce olmaya başladı. Ayıbın ötesinde bir ayıptır. Telefon açtım, dedim ki siz bu atlara yabancı isim koyduğunuz zaman bunlar daha mı süratle koşuyorlar? Niçin? Hayır efendim, at sahipleri bu isimleri bize getiriyor, biz de künyelerini öyle yazıyoruz. Şimdi Bülent Arınç'a dedim ki beyefendi bu facianın önüne geçmek dünyanın en kolay işlerinden birisidir. Ama aynı zamanda dünyanın en zor işlerinin de başında gelmektedir. Niçin dedi, anlattım. Bir kanun çıkaracaksınız. Taş patlasa milletvekillerinizden birisi beş dakikalık bir zaman ayıracak ve bir kanun çıkarılacak. Türkiye'de yabancı kelimelerle iş yeri açılmaz. Bu esasa uymayan kimseler söz gelişi üç milyon liradan beş milyon liraya kadar para cezasına mahkum edilir. Bu kanunu belediyeler uygular. Biter gider dedim. Hiç kimse yabancı isimlerle dükkan açamaz, mağaza açamaz.
Şöyle bir itiraz ortaya koyabilir miyim?
Evet, tabii.
Müsaadenizle. Üçümüz bir mağaza açtık. Burada bir dükkan açtık.
Evet.
Taksim'de. Ama e, bir internet sitemiz de var ve e-ticaret de yapılıyor. E, internetten bizim ürünlerimizi istiyorlar ve biz dünyanın bir başka noktasına bunu gönderebilme fırsatına sahibiz.
Evet.
E, ne koyalım? Bakiler mi koyalım? Ne koyalım? Hayat, şey daha, inanç daha zor. İnanç, inanç ticaret koyduk. Şimdi inanç ticaretin e, Amerika'da, İspanya'da, İtalya'da, Gana'da e, anlaşılır olması, e, akılda kalır, e, özellik taşıması zor. Ama
Niçin efendim? Niçin? Biz onların kelimelerini aklımızda tutuyoruz, kullanıyoruz. Onlar neden bizim kelimelerimizi ellerinin tersiyle itiyorlar? Düşünsün, kullansın efendim.
inanç mı koyalım, Ç'li mi olsun?
İnanç olabilir. Yani inanç da koyabilirsiniz. Başka Türkçe bir isim de koyabilirsiniz. Biz nasıl o ülkelerin dillerine yakınlık duyuyorsak, gösteriyorsak, o dilleri konuşuyorsak onlar da bizim dilimizi öğrensinler. Hep fedakarlık bizden mi gelmeli efendim? Hep biz mi onlara benzemeliyiz biraz da onlar bize benzesinler.
Ah keşke.
Ee, o bizim insanımızın tavrına bağlı. İşte Bülent Arınç Beyefendi eğer benim bu söylediklerimi dikkate alsaydı da meclisten böyle bir kanun çıkarsaydı bu işi kökünden hallederdik. Ona örnek verdim, dedim ki siz kapalı yerlerde sigara içmeyi yasakladınız.
Hı.
AK Partisi bütün milletvekilleriyle dedim bir kahvehaneye gitseydiniz ve onlara deseydiniz ki yapmayın, bu sigarayı içmeyin, bu çok melun bir rahatsızlık verici bir illettir, çoluğunuza çocuğunuza yazık, sağlığınıza yazık deseydiniz millet gülerek sigaralarını e, tüttürerek sizi dinlerdi dedim. Ama dediniz ki kanun çıkardınız, kapalı yerlerde sigara içilmez ve bunun cezası altmış dokuz yetmiş dokuz liradır. Kökünden kesip attınız dedim. Bu dil meselesini de böyle halletmeniz mümkün. Bana ne dedi biliyor musunuz? Ama biliyor musunuz dedi, biz o kanunu çıkardığımız için ne kadar çok hücumlara uğradık. Anladım, meseleye o oy açısından bakıyor. Oy açısından bakmazsınız, kanunuzu çıkarırsınız. Devletin selameti bakımından, geleceği bakımından ne yapmak gerekiyorsa onu yaparsınız.